Altın piyasadaki son durumdan bize bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii altın fiyatları bayram önüne göre birazcık fiyatlarımız yükseldi. Tabii ileriye dönük bu fiyatların yükseleceği de malumunuzda. Yani herkesin, ekonomistlerin çoğu bunu söylüyor. Yani sene sonunda belli bir miktar daha yükseleceği, yani 3000 liraya yakın bir rakam olacağını söylüyorlar. Bayram önü fiyatımız normalde 2480 civarındaydı. Şu anda 2540 lirada. Bu fiyatların tabii ileriye dönük yükseleceği de malumunuz.
Altına şu anda rağbet var mı? Alış ya da satış.
Ya İlla ki alışta satışta her zaman oluyor. Çünkü birilerinin ihtiyacı oluyor, satıyor. Birilerinin de tabii herkesin sezon olarak söylendiği gibi düğün sezonunda.
Genelde ne alıyorlar mesela düğün sezonu?
Vallahi şu anda çeyreğin fiyatı 4200 lira civarına çıktığı için yani onlar birazcık sıkıntıya girdi. Tabii şu anda hediyelik olarak verdiğimiz 1 gramlık ürünler var. Önceden yarım gramlık ürünler vardı. Onlar iptal oldu. Devletin yasakladı o ürünlerimizi. Aslında piyasa için de güzel oldu ama şu anda en düşük altın olarak taktıkları ürün 1 gramlık ürün. O da 24 ya da 22 fark etmiyor. Ortalama 2,5 milyar civarında bir fiyatı var onun da. Şu an en fazla tercih edilen ve tasarruf içinde kullanılan ürün 1 gramlık ürünler tercihte şu anda.
Genelde çok merak edilen bir konu. Kuyumcular mesela ya da vatandaş bir sahte altınla gerçek altını nasıl ayırt edebilir?
Ya şimdi aslında bu kuyumcunun kulak aşinalığıyla alakalı ama yine de müşterilerimize ufak da olsa bir şey yapalım. Mesela ortalama çeyrek normalde şöyle bir ses çıkartır ama mesela normal metal bir ürün böyle bir ses çıkartır. Yani bu kulak aşinalığıdır aslında ama yine de tedbir amaçlı eğer böyle bir şey yaparlarsa <laughs> ön bilgi olmuş olur. En azından kötü bir sürprizle karşılaşmazlar yani.
Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Hani bu dişinin arasına alıp da eziyorlar ya.
O zaman ezme olayı olursa çeyreğe zarar da vermiş olur. O zaman kuyumcu ona göre fiyat verir, onu yapmasınlar. Şöyle dişimizi de kırmayalım. <laughs>